Birleşmiş Milletler Uluslararası Göç Örgütü Lübnan Ofisi Başkanı Mattia Lucano, İsrail'in saldırılarına devam ettiği Lübnan'dan yaklaşık 235 bin kişinin Suriye'ye geçtiğini bildirdi. Luciano, Birleşmiş Milletler Cenevre Ofisi'nin haftalık basın toplantısında çevrim içi değerlendirmelerde bulundu. 23 Eylül 3 Ekim'de yaklaşık 235 bin kişinin karayoluyla Suriye'ye geçtiğini belirten Luciano, bunlardan 152 bininin Suriyeli ve 82 bininin ise Lübnanlı olduğunu söyledi. Luciano aynı dönemde 50 bin kişinin Beyrut Havalimanı'nı kullanarak 1060 kişinin de deniz yoluyla ülkeden ayrıldığını belirtti.